Dün ekranınıza getirmiştik patronunun cinsel tacizine uğradığını iddia eden depremzede kızı. Dün mağdur olmaması için yüzünü ve kimliğini gizlediğimiz 17 yaşındaki kız bugün başına gelenleri Star TV'nin gündüz kuşağında canlı yayında anlattı. Evli ve iki çocuk babası patronunu suçladı, rızası vardı açıklamasında bir kez daha yalanladı.
Çalıştığım kuaförün sahibi tarafından cinsel istismara uğradım. Henüz 17 yaşındayım.
17 yaşında istismar mağduru depremzede kız çektiği bu videoyla sosyal medya üzerinden işte böyle yardım istemişti. Çalıştığı kuaförde 30 yaşındaki patronu tarafından cinsel istismara uğradığını iddia eden genç kız bugün Star TV'de Zahide Yetiş'le Yeniden Başlasak programında yaşadıklarını anlattı.
İlk bakışlarıyla, işte iltifatlarla bana yaklaşmaya çalışıyordu.
Neler söyledi sana? Neler söylüyordu sana?
Çok güzel olduğumu söylüyordu.
Güngör Sare evli ve iki çocuklu patronun tacizlerinin her geçen gün arttığını öne sürdü.
Yavaş yavaş temaslarda bulunuyordu azar azar.
Ne yapıyordu mesela?
Belimden dokunuyordu.
Ve tam da doğum gününde Güngör Sare kabusu yaşadı.
O gün hava yağmurluydu. Beni kendisi arabayla bıraktı. Çünkü niyetini daha bilmiyordum. Ben orada bir şekilde bir karşı çıktım. Kendimi geriye doğru çekebildim.
Daha sonrasındaysa yine iddiaya göre genç kızın olan biteni kimseye anlatmaması için tehditler başladı.
Daha ilerisini yaparım, sen biliyorsun zaten bunu dedi. Ailene kötü şeyler yaparım dedi.
Ne o kötü şeyler?
Ölüm gibi.
Hatta genç kız o kadar çaresiz kaldı ki anlattıklarına göre intihara bile kalkıştı.
Göz önünde olmadan intihar girişimlerinde çok kez bulundum. Çünkü kendimden midem bulanıyordu. Hatta şu an bile sanki elleri üzerimde geziyor.
En sonunda Güngör Sare polise gidip şikayetçi oldu. Gözaltına alınan şüpheli adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. İfadesinde genç kızın da rızası olduğunu savundu.
17 yaşındayım, böyle bir şeye asla ve asla rızam olmaz. İki çocuk babası, evli. Eşi de çalışıyor yanında ve bunlara rağmen yapıyordu.
Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı depremzede kızın yardım çığlığına kayıtsız kalmadı. Yapılan açıklamada şüpheli şahıs hakkında verilen adli kontrol şartıyla tutuksuz yargılama kararına itiraz edilmiştir denildi.